Herkese merhaba. Bugün birlikte timsah çiziyoruz. Hadi başlayalım. Eskizimi yapmaya timsahın uzun burnundan ve başından başlıyorum. Başının üzerinde çıkıntı şeklindeki gözlerini de yerleştiriyorum. Ve yavaş yavaş timsahımızın gövdesini de oluşturalım. Timsahımıza uzun bir kuyruk çizmeyi unutmayın. Çünkü timsahların gerçekten uzun kuyrukları vardır. Timsahın ön ve arka ayaklarını ve bacaklarını yerleştirelim. Timsahlar yaşamak için çoğunlukla yavaş hareket eden gölet, nehir ve bataklıkları tercih ederler. Artık eskizimizi belirginleştirmenin vakti geldi. Timsahların kocaman uzun çeneleri vardır ve ağızları kapalı olsa bile üst dişleri görünür. Timsahlar ısınmak için güneşlenirler ve çok ısındıklarındaysa sıcaklıklarını azaltmak için tekrar suya dönerler. Timsahların gövdesinde dikene benzer çıkıntılar vardır. Bunları yerleştiriyorum. Ne dersiniz, timsahımızı renklendirmeye başlayalım mı?
Timsahlar genellikle gruplar halinde yaşarlar. Çok iyi yüzerler ve çoğunlukla suyun içinde avlanırlar. Evet, gövdemizin alt boyamasını yaptıktan sonra kuru boyalarla gölgelendirmeye geçiyoruz. Timsahın gövdesinin alt kısmını daha koyu gölgelendirdiğime dikkat edin lütfen. Resmimize son dokunuşlarımızı yapalım. Ve işte timsahımız hazır.